İşte aşortmanlarla çıktık. Sabah kalktın nasıl olursun onun gibi yani. Teşekkür ederim. Sağ olun. Buncasından sonra Allah düşmanımıza böyle bir şey yaşatmasın yani.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür.
Bugün daha rahatız herhalde.
Evet evet iyi, rahatım bugün.
Evet. Parmakları bir oynatalım bakalım. Çekin yukarı doğru. Peki. Peki.
Eşimle biz uyuyorduk işte, sarsıntıya kalktık. E, terasa çıktık. Teras e, eşim eşimle beraber terasta biraz sa- sallantısının gitmesini bekledik. Ama ikinci de bizi yakaladı. Ben e, bahçeye düştüm. Üstüme kerpiçler, bolozlar falan düştü. Ama eşim yukarıda kaldı. O eşimin de üstüne işte bolozlar düştü. Bu kadar. Ondan sonrasını zaten imdat imdat, herkes kendi canının derdinde. Sonra kardeşlerim geldi, çok yakın oturuyorduk. Onların imkanlarıyla çıktım ben. Evet, dört, üç, üç kırık, üç kırık mı dört kırık var ayağımda. Ameliyat oldum, platin takıldı şimdi. Çok şükür iyi bakıyorlar. İyiyim yani.
Hayat, anılarınız var.
Her şey, her şey gitti. Ben doğma büyüme Hataylı, Antakyalıyım. Gitti güzel memleketimiz gitti, hiçbir şey kalmadı. Taş üstünde taş kalmadı.
Saat işte tam bakamadım tabii karanlık olduğu için yataktan kalktığım an eşim beni uyardı. Dedi sallantı oluyor ama sallantı devam ediyordu. Hemen fazla paniklemeden bir e, yedi saniye içerisinde dışarıya çıktım. O teras dediğimiz kapı önüne. Daha fazla gidemezdim. Ha, hızlı davranıp giderdim ama eşimi götüremezdim. Gitseydim de diğer evlerin arasında kalırdım çıkışta. Müstakil evler, az çok tahmin edebilirsiniz yapılarını. Orada kaldık, dedim biraz zarar görelim, önemli değil. Dediğim yerde daha az zararlı çıktık. İşte sallantı devam edince benim bulunduğum, eşimle benim durduğum bölüm çöktü. Beton e, öne doğru çökünce ben sırt üstü düştüm. Eşim de karanlık ama görüyorum havadan birazcık. Eşim de avlu tarafına düştü. Düşerken de o üç kor kerpiç o tamamıyla bu sağ bacağına geldi. Görüyorum, izliyorum. Bana da asma var, asmayı koymuşum. O duvar bir iki buçuk metre boyunda. O şöylemesine düştü benim üstüne. Çıkartmaya çalışıyorum ama çok zor. Diğer kerpiçleri alıp üzerindekileri kırdım ben. Uğra buradan ellerim her tarafım yara oldu. Mecburum yani çıkartmak zorundayım kendimi. Yoksa öyle kalacağız.
Neyse ki ayağımı kurtardım. Ben oradan sonra eşimin yanına gittim. Onun da ayağını çıkarıverdim. Buradan kurtulduktan sonra e, sonra şey geldi. E, kardeşleri geldi. İki tane Allah'tan yapılı bir insan yani. Zorla sırtına yükledik kendisini. Enkazın üstünden bir ara sokağa indik ki boş bir alana gidelim diye o işi başardık oraya kadar. Ama böyle bir sallantıyı ben yani elli beş yaşından böyle bir şey ben hayatımda yaşamadım. Bizi yerle bir edene kadar sarsıntı durmadı.
Hastalarımız buraya geldiklerinde ilk müdahaleleri yapılmış olanlar var. Burada müdahale ettiklerimiz var. Kendi imkanıyla gelebilenler var. Tabii hepsinin tedavisini üstlendik ve devam ediyoruz.
Kaç hastamız var hocam bu şu an burada?
Şu an yedi hastamız var.
Durumları nedir? Ne durumda şu an?
Yani durumları, ilk müdahaleleri yapıldı. Genel durumları iyi. Uzuv kaybı olanlar var. Genel durumu e, yoğun bakım ihtiyacı olan şu an hastamız yok. Serviste takip ediyoruz.
Hayati tehlikeleri yok değil mi?
Evet, şu an stabil durumdalar.